Allah dostlarının özelliği nedir? Onlar çok konuşmazlar. Çünkü konuştuğun her kelimenin de hesabını vereceksin. Ya lak lak edecek bir adam arıyorum. Ya mübarek niye lak lak edecek bir adam arıyorsun? Çek kenara, al biraz tesbih çek. Aç iki sayfa Kur'an oku. Canım sıkılıyor hocam, uykum geliyor. Ya gelir tabii, doğru iş yapıyorsun. Şeytan bırakır mı senin yakanı? Bırakmaz. Ya birisiyle muhabbet etsen, gıybete, dedikoduya girsen saatler geçer, yerinden kalkmak istemez. Oturduğun yerler ağrır, yine oradan kalkmak istemezsin. Niye? Çünkü dedikodu var. Onun bunun gıybeti var. Hiç yorulmazsın, hiç sıkılmazsın, hiç usanmazsın. Aynı konuyu karıştırıp karıştırıp durursun. Niye? Çünkü Mevla'nın rızası yok o işte. İki sayfa Kur'an okusan esnemeye başlarsın. O uykum geldi. Al eline tesbih biraz çek desek, o hocam hemen uykum geliyor. Gece yatınca uykusu gelmeyenler ne yapacak? Koyun saymayacak. Tesbih eline alacak, salavat çekecek. Salavat çekecek. Ya hocam ben yattım mı yarım saat uyuyamam. Tesbihi bir al eline, iki tur çek, üçüncüsünü çektirmez sana şeytan. Tık diye uyursun. Niye? Çünkü şeytanın zararı var orada. Ama tesbihi eline alma. Yarım saat bütün köydeki affedersin danalardan, tavuklardan girersin, asker arkadaşına kadar gidersin. Bütün boş meselelerini senin aklına getirir şeytan. Uyutmayacak ya seni. Niye? Ya teheccüde kaldırmayacak yani sabah namazına kaldırmayacak seni. Derdi tasası o. Ama tesbihi eline aldığı zaman diyecek ki zarardayız. Hemen bunun uykusunu getirelim. Tak uyursun hemen. Müslüman yani koyun saymaz. Tesbih çeker. Salavat getirir. Sübhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Hemen uyursun Allah'ın izniyle.